Yürüttüğü Büyük Filistin mitinginde e, Cumhurbaşkanımız büyük mesajlar verdi. Sizce sonuçlar nelerdi?
Evet, sonuçlar şu: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının lideriyle beraber Filistin halkının yanında olduğunu ve insanlık onurunu ayaklar altına alan, bu hunharca ve orantısız güç kullanarak Filistin halkına, Gazze halkına e, yapılan saldırının e, asla bizim tarafımızdan tasdik, tasdik edilmediği gibi e, bunun karşısında, bununla mücadelenin karşısında olacağımızı tüm dünyaya haykırdık. Gerek İsrail ve destekçisi ülkelere, gerekse Filistin halkının yanında olan ama sessiz kalan ülkelere biz buradayız, yalnız kalsak da biz bu davanın, mücadelenin yanında olacağız dedik ve inşallah buradan e, evet bu e, İsrail destekçisi ülkelerin belki yönetimleri destekliyorlar ama halklarının en azından onlar gibi düşünmediğini, insanlık onurunu koruduklarını ve o, onların o devletlerin de yani ateşkese hayır diyen, ateşkese hayır diyen devletlerin halklarının da bu konuda etkileneceğine inanıyorum.
İnanıyorsunuz. Peki son olarak mesajlarınız nelerdi?
Sadece şunu söyleyeceğim. Tabii ki burada çok hunharca bir orantısız güç kullanılıyor ve buradaki İsrail'in yapmış olduğu yeni de değil. Bu artık ivmelenerek artıyor bugünlerde ama yetmiş yıldır yapmış olduğu bir olay. Dolayısıyla İsrail'in bu yetmiş yıldır yapmış olduğu zulümler karşısında aslında biz insanlık onurunu çiğnetmemek için, insanlık onurunu yerler altı, ayaklar altına aldırmamak için mücadele ediyoruz. Ve o Filistinli kardeşlerimizin de yanındayız ve bu insanlık için önemli bir duruş. Ama bir şey daha var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız ve yüz yaşını kutlayacağız inşallah yarın. Ve buradan şunu da görmemiz lazım. Gerek Filistin'in, gerekse Lübnan'ın, Suriye'nin ve Irak'ta ve İran'da oluşabilecek olan bir e, huzursuzluğun veya oradaki bir kaosun, oradaki bir e, bölünmenin getireceği ileride Cumhuriyetimiz içinde, devletimiz içinde sorunlar olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla evet, Filistin halkının yanındayız, bölge halkının her zaman yanındaydık. Ama ülkemizin güvenliği içinde gelecekte bizim ulusal güvenliğimiz için de çok kıymetli olduğuna inandığımız bu mücadelede biz tam duruşumuzu göstermeye ve gücümüzü de artırarak da bölgedeki etkinliğimizi en iyi şekilde göstermek zorundayız. Bilimle, teknolojiyle ve bütün bu gücümüzü en iyi şekilde Cumhuriyet'in yeni yüzyılında da çok çalışarak, daha çok çalışarak hep birlikte elde edeceğiz inşallah.
İnşallah halkımız da gösterdi bugün, değil mi başkanım?
Evet, halkımız bugün gösterdi, her zaman olduğu gibi gösterdi. Bizim milletimizin e, genetiğinde var bu, geçmişten beri mazlumun yanında olan, ezilmiş insanların yanında olan bu tavrıyla biz e, gerçekten onur ve gurur duyuyoruz. Böylesine bir milletin evlatları olmak, böylesine bir millete hizmet etme fırsatını veren Rabbime hamd ediyorum. Ee, İnşallah dünyada e, insanlık kazanacak, onurlu insanlar kazanacak. İnsanlığın onurunu çiğneyerek mücadele edenler, hırsızlar veya katiller kaybedecek. Duamız da gayretimiz de bu yöndedir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.